Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte de, e, Hardcore Survival'ın altıncı bölümü, beşinci bölümünde e, kaldığımız yerden devam ediyoruz işte.
Anca.
E,
Bunun da buranın sayısı aynı değil.
aldığımız madenleri ısıtıyordum ve arkadaşlar bu buna yeni bir özellik getirdim.
Oradan ne var? Bilmiyorum.
E,
Yarından parası kalmış.
Şimdi şura gelecek.
e, ma, e, sat satılma modu diye bir mod.
On tane de bura var. Şura.
Çok dayanmış.
sekiz, on. on tane ora var. Buradan yapmış olsan
Şunu var.
Şuradan parası kalmış.
istiyorsan şuradan yap.
Öyle mi?
Çünkü on, bura bitik değil mi?
Hı hı. Oraya çevirdim şöyle.
He. Şura şeye geliyor, şuna geliyor değil mi?
Hı hı.
Şu olmuş oluyor.
He. Hı hı.
Oradan olsa on tane de şuraya gelmiş oluyor yani.
Değil mi?
He.
Öyle mi yapayım?
Ondan da şey yaparsan bir şey dönüver.
Hı, öyle yapayım.
Buradan bir şey daha dönüver.
Öyle fazla yapmam. Çok şey Değil mi?
Şuradan dön, şurayı boş ver. Şuradan dön. Oraya on tane geliyor.
Hı hı. On tane geliyor. Size bir sıkmış. Buradan buraya
Sen şey yap, buradan dönüver.
Ben gideyim de parkur yapayım ben.
Şuradan da şöyle bir şey dönüver.
Hı hı. Üzerine attım o zaman.
Hı.
Mesela geliyor şu, ha, şuradan, şuradan bize on kere on tane şuraya geliyor zaten. Çok kalıyor gibi geliyor.
E şuraya gelmiş olur.
Dükkan modu yani.
Şunu şuradan yapacağım.
Bizim oynayacağımız oyun dükkan modu.
Bunu da şuradan şöyle.
Aman.
Evet.
Dur lan dur.
Allah'ım çok kaldı.
Bunda difficulty açık olmayacak.
Ayakkabılarımı
Hardcore dedik de e, şu an hardcore'luğu sürdürmüyor.
şeyi, öbürünün bağını koparttı kaldım Bugün giderken öbürünü giydim. Takası mı çıkmış anlamadım. Ayağıma da üstüne basamadım. Açıyor ayağımı. Anam dün oğlan da yordu beni. Salonda ayakta dikti beni. Anasını da dikti, beni de dikti. Durmam diyor.
Yok.
Eğlence meşal bulursa sesi yok. O gürültüde de yürüyor.
Aç.
Çocuk geliyor. Kalabalığı hiç sevmiyor. Arada dıkı perdelere bir alerjisi var. Perdelerle oynuyor. Perdeleri öyle mi öyle sevmiyor. Onu yüzüne geçiriyor, kafasını örtüyor, açıyor, geri büzüyor. Ne anlayabiliyorum o kadar.
Televizyon yapıyor.
Salonda bile koridorda o ip perdeler vardı. Onunla oynadı. Anasıyla ikimiz başına.
Yarın avukatı getirseydi bu herif
Hele kaynım arkasına döndü onun. Biz nereye o oraya?
Önce namusunu üstüne al, sonra sadece yakamdan düşer.
Oğlan coldurdu tabii. Vallahi. Bizim dönü de seyrediyor bunu.
Televizyon.
Kim öldürüyor bu?
Kadın öldürüyor, şimdi sevgili öldürecek. Bahanesi.
Bu niye öldürüyor onları?
Parası için, parasını, parasını mirasını korumak için zehir, kadına zehir veriyor. Bu da fark etti, kurtarmaya çalışıyor. Oğlanı öğrendi. Geçen
Babası çok mu zenginmiş işte bu?
da Berat'ın annesi.
Biliyorum bunu, başlarını seyrettirdi ya.
Bunu da şu adam attı.
O da temelli öldürüyor. O niye? O da mı karantinada?
Yok, o da karısının kısmını karısını koydu. Kısmına. Görmüş.
Döndü diyordu karısını gördü diye yatak.
Aha. Karısını düşerken o yüzden konuşmadan öldüreyim dedi. Komşuya kadar.
Her şeyi babadan geldi. Her şeyi. Odanızda bir adam var. Yatağınızda var. Yatak. Karınız sizi aldatıyor.
Karışık bir şey olmuş.
Kaç fakirlikte.
Döndü bir şeyler anlatıyor, aman diyorum aynı sana dönmüş diyor, ben sana götürmem diyor.
Bazen ekmeğe girdiyse ben bağımlı biraz da.
Bu Zuhal'da da Ali'ye bakıyorum. Bir haftadır da hiç Ali ne yaptığını da bilmiyor.
O ben de bakamıyorum. Yemeğe yedim. Hadi baktım.
Yok kız vallahi erkekliğini yapmak gerçekten zor. Unutmuşum ben bayramdan bu yana. Salih'e de gittik de bu kadar değil. Onda yapan pek çoktu.
Vallahi.
Bir de yemek işte halaları yaptı ya yemek işlerini falan.
Nerede? Orada
Getirip götürdü.
Kaderi utandırmaz.
Döner, pilav, salata, çorba. Ayran.
Ee, o zaman ben
Hanımları konusuna dedi. Tablet alıyor.
ben gideyim e, dükkanımı bir bakayım.
Ama et tavuk. İyi.
Dükkanımı yapacağım yere bir bakayım.
Dağıttık yemekleri götürdü olanlar, biz koyduk koyduk. Bir tanesi dedi ki, Gülcan dedi ki belki çorba yersin onu yanmaz dedi.
Şuraya yapayım. Şu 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 şu.
Önce dedim mi sonra da böyle yuvarlak ekmeklerden almışlar. İki tane götürdüm. Ekmek arası yaptım. Damada dedim ki bunu götürsen götürüyor. Tamam anne dedi. Var mı yemek getireyim mi dedi. Yiyor mu dedi biliyor musun? Vallahi dedi et parası isterim anne dedi. Getireyim dedim. Götürdüm <laughs> dedim ki torpilli koy ben tabağına dedim. <laughs> Tamam dedi tabağa doldu. Çünkü et orada Ondan sonra Salih'e yiyor mu dedim, teyze getir sen yer mi dedi. Merve dedi bana da getir teyze. Sabri dedi bana lan diyor öteki etleri alıp alıp gidiyor. Ne oğlum dedim, yemek yer mi dedim, yemek dedim. Ne yapacağım dedim. Zaten kokusu dedim bizi doyuruyor. Biz hiç yemek yiyemedik o mesela. Ama bir gelip git salatalık çok güzel. Havucuna neyle yeşiline yapacağım dedim.
Ee, dükkanımı yapıyorum.
Yemekten çok salatalık çorbaya ağzım gibi istiyor.
Kız gelemez mi bunları?
Geldi o akşam sınava girecekti ya.
Bu benim e, hmm, fırıncı dükkanım olacak.
Sınava girecekti. K P S S sınavına girmiş. Ondan sonra haftaya da girecek.
Dur kazma alayım ben.
Ondan sonra da bir işe gireceğim, bir kötü bir çok kötü.
Hmm.
Atama girdi değil mi bu biraz
İktisat okudu ya bu.
Hani ya atama için girdi ya.
He.
Allah'ım seviyor.
Şey ya.
Ama hiç köye gitmiyor. Şeyde.
Ay ben <laughs> damadı seveni gördüm de bizim Mehmet seveni de hiç görmedim. Ay teyzem ulan kızıyla oğlanın arasına giriyor, alay çekiyor, ikisinin arasına giriyor, kız ikiyor, onunla oyun oynuyor, gidiyor damat ata. Bu ne la dedim. Bu kadar da damat sorun da Türk damadı da değil. Benim gibi üç kızı var. Adam da şey diyor öyle ya. Vay beyaz da buna mı gelmiş? Bu Serkan mıydı kız?
Hı. Bir en azından kızın eline giriyor. Damatın kızın arasına giriyor.
Damadı pek seviyor.
Ben seviyorum da yani bilmem. Kızın eline, eline giriyor yani.
Ya da damadı ortaya alın değil mi? Girme kızınla damadın arasına.
Ya. Onu diyorum işte.
Yok.
Ben gideyim de şunları bir alayım.
Dedim kadına. <laughs> Var herhalde biraz.
Ne dedim hani ha?
Yoksa.
Hı. Kimse bir şey diyemez.
Ali kabul etmez. Ali Naz istemiyor. Ama Naz'la şerefsizlik etti. Ali ikinci şansı verdi.
Yine
Hayır. Ali hastalandı. Hastanede senin demiş başını bekleyeceğim. Ben gidip gezip tozacağım demiş. Gitmiş ki.
neymiş o?
Benim bizim başlar biraz da.
Vay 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 vay.
Hastaneye gidelim dedi. Yok dedi, montumu neyimi yıkayacağım. Yarın yıkayamam dedi.
Var mıydı?
Çocuğun beslenme programını doktor altı aylık olunca kötü de demiş. Beslenme Demiş. Niye gidiyor, niye gidiyor, nasıl gelecek? Ona gittiler. Kaynanası da Çankırı'daydı.
Şunu kırayım.
O da boşa gitti. Hüseyin arabayla geldi.
Bir dakika arkadaşlar, ben şunlar olunca gel.
Hava soğuk diye niye Aa, elti, görümcesinin oğlu.
Evet arkadaşlar, ben buraları yaptım.
Nişanlıyken belli. Keşke nişanlıyken açaydım.
Şöyle koyalım. Ee,
Kızın anası leş güveyliğine gel. Lan ne yapacağım? Hiç güveyliğine gelmese de evinin yanında tutacağım şeyi. Orada yük orada içip orada kalacaklarmış. Herkes evinin yanında. Bir tane kızı vardı kocaman.
Ana.
Gene düğünleri oldu. Şimdi altı aylık kucağında bir kızı var. Kız anasının evine gitmiş. Kızlar alıp. He, daha boşanmamışlar. Bu da oradaki ev alıyor.
Ekmek beş
Zaten oradaki ev sattı. Bizim evin parası binası vardı.
demir.
Binadan ayrıldı. Oraya götürmüş götürmüş.
Heh, tamam. Arkadaşlar şuraya geçiyoruz.
Vallahi yapıyorlar, vermeyecek,
Şuradan şöyle yapıyoruz. Ee, mesela beş demir veriyoruz. Ee, bir tane şöyle atıyoruz mesela.
Hayır, anaları ben anlamıyorum. Niye yani huzurlarını bozuyorsun ki?
Ee, bittiğinde de şu ee, herkes kapısına demir kapı
Bırak huzurlu olsunlar, rahat olsun.
Kendi haline söyleyeceğim Kes, ne vereceğim?
yerleştirecek arkadaşlar. Böyle bir şey olacak. Ee,
Gidecek sonuçta gidecek.
düğme düğme koyacaklar.
Bu gene senin nasıl da geliyor, iyi diyor, sesi çıkmıyor.
Ee, fakat e, herkes ekmeğini sayılı koyacak arkadaşlar.
Yarın öbürü hadi bundan daha bir şey olur. Senin başına böyle olur.
Ee, ya da dükkanda ne varsa işte.
Vallahi bilmiyorum, oğlan bir ayda bir dedim, vallahi birbirinin
Mesela atıyorum demir var. E, işte onu sayılı koyacak arkadaşlar.
verdi mi götürdü, belli değil dedi.
Ee, kapı
E kolay değil dedim, iki tane çocuk var. E biri altı yedi yaşında.
on ikide var, on ikide on ikide adam, on ikide adam,
Okula gitmeye başlamış çocuklar. E biri de üç aylık kucağında. Hadi öbürünün gene bir tane oğlan var. Ama bir çalıştılar, bir işini tamamlayıp ev aldı.
on ikide adam, on ikide adam, on ikide adam, on ikide adam, on iki.
Anası iş güveysi gibi bir şey olacağım dedi. Şu oğlan oğlan.
Ee, burada verilen mallar var.
Oğlan
beş tane ekmek yaptım şu.
Her senin şey, isteme sorunu yok.
Ee, hatta benim tarlamda ana.
Öyle sevgili ayağı, manita ayağı diye bir şeyleri yok. Anası bunu çok sevdi, tamam.
Ana.
Nişanlıyken kaynanası gelin
Kaldım lan. Allah'ım ya. Bendeki mallık da.
Vay bir benim bacısı benim kızıma geldi, amcasının kızı ya. Ben de dedim. Ben istemiyorum deyince o kız anası ben erkek anasıydım ya, bana tavır yap. Böyle geçti. İyi ki de verilmiş. O zaman da laf çıkarttılar. Sevdiği vardı da niye verdi?
Neyse. Kapıyı kıralım.
Onlar Bakü'ye geldikten de bir beş yıl sonra bir de kızı sevdiği vardı da niye verdi?
on ikide adam, on ikide.
Yani kız beğenmiyor ki de böyle laf söylüyor.
on ikide adam, on iki.
Dedim Nuri'yle de ev alsan da gider.
On ikide adam, on iki.
Allah aşkına bunlar ne değişiyor ben anlamıyorum ki.
Evlenmiyor. Çocuklar da geliyor, gençler de geliyor.
Var ya
Neyi?
programları.
Hani?
Sözleşmeleri varmış da on sekiz ayından sonra bitecek. Seneye oynayacak.
Benim şey bitti. Kısmet olursa.
İşte onlar
Yılbaşından sonra o seçimin ertesi günü çıkmadı bir daha.
Onlar niye hepsi kaldırdılar, yasak koydular ya. Bunlar da öyle dedi. Gidecek ya bu sezon, ben bu sezon biliyordum, öbür sezon dediler. Sözleşmeleri varmış. Sözleşmeleri biten bırakıyormuş. Öyle
Bilmiyorum. Benimkinin başları bayağı.
Terbiye bozuyor, ahlak, ahlak bozuyor diye şey yaptılar ya.
Ama bence de öyle.
Ahlak bozuyor diye gurur şey vermiş.
Şuna ne demedim? Aa bizim e, Samsun'un aile vardı. Karısı öldü, gelinin yanında duruyordu. Gelin hiç bakmamış.
Dur ya, benim daha vardı.
Oğlanın koynuna giriyormuş. Oğlan da babasını ben o da O gün çamur işi falan yapmışlar.
Bakmıyor.
Bize yanına dedi.
Ee, beş tane var bende şu an.
Anne demiş, bu sabah da demiş hazırladık yemek edelim.
Ee, bir de ee, bu videoyu da burada bitirelim o zaman arkadaşlar.
Demiş, yemeği versin demiş.
Ben oraya bayağı bir ekmek yerleş.
Demiş ne oğlum?
Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.
Kovacıktan ne diye.
Ee, hoşça kalın. Bye bye.